otuz Kasım Salı, Halk T V nokta com nokta T R. İsmail Saymaz. Metin Gürcan iki büyükelçiliğe ücretli analiz yazıyormuş. Metin Gürcan yirmi altı Kasım sabahı saat altı on ikide şu tweet'i attı. Siyasi casusluk suçlamasıyla gözaltına alınıyorum. Polisler evde, arama yapıyorlar. Şok oldum. Desteğinizi istiyorum. Üç gün geçti. Dün siyasi ve askeri casusluktan tutuklandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden iki bin on dörtte yüzbaşı rütbesiyle emekli olan Gürcan, o tarihten beri askeri ve jeostratejik analizleriyle biliniyor. Deva Partisi'nin Kurucular Kurulu'nda yer alan Gürcan, Ali Babacan'ın güvenlik ve dış politika danışmanlığını yürütüyor. Gürcan, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında iki bin yirmi yılından bu yana dinleniyor ve takip ediliyor. Önceki gün Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki alınan ifadesine göre Gürcan, otuz Kasım iki bin yirmide başkentteki C Otel'de bir kişiyle zarf alışverişi yaparken görüntülendi. Emniyette Gürcan'a zarfı aldığınız ve elinizdeki kaban mont içine koyduğunuz tespit edilmiştir denildi. Gürcan, zarfı verenin İspanya Büyükelçiliğinde çalışan R adlı bir diplomat olduğunu belirterek şöyle dedi. Kendisine faydalanması için açık kaynaklardan hazırladığım, sadece Türkiye'yi değil, Irak, İran, Suriye, Afganistan, Libya, zaman zaman Yunanistan ve Ukrayna'daki gelişmeleri içeren çizelge ve analizleri sunarım. R Bey, Türkiye'de akademik camianın, uzmanların, gazetecilerin tanıdığı, sık sık görüştüğü saygın diplomattır. Analizler için her ay düzenli dört yüz dolar aldığını anlatan Gürcan'ın İspanyol diplomatla altı Ocak ve dört Şubat iki bin yirmi birde de aynı otelde görüştüğü saptandı. Yapılan takipte altı Ocak iki bin yirmi birde Ankara'daki üç yüz altmış beş A V M'nin kapalı otoparkında İtalyan Büyükelçiliğinden bir görevlinin resmi aracından inip Gürcan'ın aracına bindiği belirlendi. Gürcan, otuz dakika görüştüğü bu kişinin A adlı İtalyan diplomat olduğunu belirterek şöyle devam etti. Kendisiyle zaman zaman Ankara'da görüş alışverişinde bulunurum. A V M'ye başka arkadaşımla buluşmak için gittim. A B orada olduğumu öğrenince otoparkta yanıma geldi. Pandemi şartlarında A V M'de kafe ve ortak kullanım alanlarının kapalı olması nedeniyle umumi mekanda görüşemedik. Bu nedenle aracıma davet ettim. Gürcan'ın yirmi bir Ocak iki bin yirmi birde Ankara'da İtalyan diplomatla bu kez İtalyan Büyükelçiliğine ait araçta görüştüğü belirlendi. Gürcan, kendisine çizelgeler sundum. Pandemi şartları nedeniyle bu yolu zorunlu kaldığım için tercih ettim dedi. Üçüncü görüşme dört Şubat iki bin yirmi birde üç yüz altmış beş A V M'nin kapalı otoparkında İtalyan Büyükelçiliğine ait araçta yapıldı. Gürcan şunları söyledi. Suriye çizelgesini beğendiğini söyledi. Doğu Akdeniz, Libya, İtalya, Yunanistan ilişkileri, mülteci hareketliliği, Afganistan hakkında bilgi alışverişinde bulundu. Gürcan, görüşmeden sonra beş yüz euro telif aldığını söyledi.
Gürcan, kamu görevlileri ve görevli askerlerle görüşmediğini, analizlerini hazırlarken açık kaynaklardan yararlandığını, Türk ve Suriyeli gazetecilerin görüşlerine başvurduğunu ifade etti. Gürcan, bahsettiğim ekip açık kaynak taramalarında yardımcı olan yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin yanında Türkiye, Suriye ve başka ülkelerdeki gazetecilerdir. Açık kaynak taraması için ihtiyaç duyduğumda ulaşırım dedi. Diplomatlarla belge paylaşmadığını anlatan Gürcan şöyle devam etti. Açık kaynaklardan elde ettiğim haber, yorum ve analizlerle kendi görüşlerimi birleştiriyorum. Devletimizin güvenliğini riske atacak gizlilik derecelerinde hiçbir resmi belge ve bilgi paylaşmadım. Geçen seneye kadar A ve R beylerle iç siyaset konuşmazdım. Mart iki bin yirmide başlayan siyasi kimliğim nedeniyle görüşlerimi paylaşmak zorunda kalıyordum. Gürcan yazışmalarının bulunduğu bilgisayarı şifresiyle birlikte emniyete sunduğunu kaydediyor. Askeri personelle ya da kamu görevlisiyle temas kurmadığını özellikle vurguluyor. Gerçekten de böyle bir bulgu ve ilişkiden söz edilmiyor. Gürcan'ın diplomatlara ücret karşılığında verdiği çizelgeler ve analizlerin resmi belge veya istihbari bilgi içerip içermediğini bilmiyoruz. Bu yönde bir tespit de bulunmuyor. Dolayısıyla casusluk iddiasının ayakları yere basmıyor. Ancak Türkiye'yi yönetmeye soyunan asker kökenli bir siyasetçinin iki büyükelçiliğe çizelge ya da analiz adı altında rapor sunması asla kabul edilemez. Gürcan'ın ülkelerinin istihbarat kuruluşlarına çalıştıkları bilinen yabancı diplomatlarla iç siyaset hakkında fikir jimnastiği yapması da çok yadırgatıcıdır. Bu bir suç mudur? Değildir. Fakat siyasi ahlaka aykırıdır.